Değerli Ceyhanlar, Uğur Mumcu Bulvarı'nın yapımına devam ediyoruz. Bu gördüğünüz alan sonradan genişlettiğimiz alan. Normalde yol bu kadar iken yaptığımız çalışmalar sonucunda bir şerit daha kazandırdık. Aynı çalışmayı diğer tarafa yaptık. Birinci etabında asfaltını dökmüştük. İkinci etabında ise gördüğünüz gibi bordür çalışmamız devam ediyor. Otoban ışıklarına kadar bağlanacak. Şehrin girişi yıllarca burası tek şerit idi. Gördüğünüz gibi çok sık kullanılan ve yoğun araç trafiği olan bir yerde Uğur Mumcu'nun ismine yakışan bir bulvar oluyor. Çift şerit yol oluyor. Işıklandırma oluyor. Ceyhan'a yakışır yeni bir bulvar geliyor. Adana Büyükşehir Belediyesi, Ceyhan Belediyesi uyumla çalışmaya devam ediyor.
Dünyadaki en olgun kişi.